Soru bankalarına karşı mısın hocam?
Tahmin ettim. Hayır. Şimdi ben böyle bir laf ettim mi? Ettim. Ama sen yanlış anlamışsan ben ne yapayım?
Hiç tebeşir fırlattınız mı? <laughs>
Mesela bir modül aritmetik nasıl olmaz?
Bir L'Hopital niye olmaz?
Çıkarırlar.
Bir Stewart niye olmaz?
Olmaz. Ya diyoruz biz burada senelerdir emek ediyoruz. Ancak sesimizi sekiz yüz kişi duyuyor, bin kişi duyuyor.
Evet, e, bugün e, sevgili üstadım Mustafa Yağcı hocamla beraber sohbet havasında bir e, görüşme gerçekleştireceğiz.
Ha.
Evet, öğrencilerin de en çok sorduğu, bugüne kadar belki sayılamayacak çoklukta karşılaştığınız hocam neden matematik?
Hmm, bayağı ilginç bir soruymuş. <laughs> otuz yıldır duyarız bu soruyu zaten. Aslında benim gerçekten vereceğim cevap şu. Ali Nesin'i bilirsiniz. Ali Nesin sağ olsun yıllardır birlikte çalışıyoruz. Siyasi paylaşımlar yapıyor gündeme dair. Hemen bir tanesi altına geliyor, şey döşüyor. Diyor ki ya hocam siz matematikle ilgilenin, bırakın siyaseti. Bir gün Ali Hoca şöyle bir cevap yazdı. Ya tamam da o bizle ilgilenmeyi bırakmıyor ki. Değil mi? Yani bir hükümetin aldığı veya almadığı kararlardan benim hayatım, özgürlüğüm, işim, mutluluğum, her şeyim etkileniyor. Yani o bizle ilgilendiği için ben de ilgilenmek zorundayım, hepimiz ilgilenmek zorundayız gibi bir cevap vermişti. Baktım ki aynı şey benim için de matematikte var. Aslında tüm insanlar için. Matematikten bir haber dünyaya geliyoruz ama biraz büyüdük mü annemiz babamız bir bakkala yolladı mı? Değil mi? Para veriyorsun, üstünü alıyorsun. Orada bir hesap kitap yapmaya başlıyorsun yani. Klasik bir laf ama yaşarken neye temas etsen matematikte sana temas ediyor yani. Ya bir de şu var abi, üç bin yıllık insan ürünü bu. Yani atalarımız, soyumuz diyelim. Atalarımız aslında beş yüz tane şeyle ilgilendiler. Ama kimisi yıllar boyunca eğlendi. Bu eğlenmemiş. Demek ki doğruymuş, güzelmiş, estetikmiş, faydalıymış ki bugünlere kadar kalmış. Ve bugün tüm insanoğlu da yavrularına bunu öğretmeye çalışıyorlar, değil mi? Ben hiç matematik bilmesem bile matematik bilen birinin yaptığı güvenli bir arabaya biniyoruz. Matematik bilen birinin inşa ettiği güvenli bir eve, değil mi? Yani işte böyle bakarsan her yerde matematik var. Senin hayatının her yerinde olmayabilir. Ama mutlaka yani başrolde sen yoksundur ama bir şeyi kullanıyorsan onun başrolünde bir başkasının yaptığı bir matematik mutlaka var.
Bu zamana kadar evet çok uzun süredir kendi kitaplarınız piyasada, konu anlatım kitaplarınız, dört matematik, üç geometri zannedersem, bir de T Y T, A Y T soru bankaları.
Evet.
Bugüne kadar kendiniz yola devam ettiniz. Peki şu an neden sadece üç dört beşte varsın?
Aslında sadece üç dört beşte değil, bir de Nesin Matematik Köyü'ndeyim. İkisinde de bulunmamın sanırım yegane nedeni bir özgürlük alanı tanımaları. Ben üç dört beşte ilk anlaştığımız anlaşmadan önce yani konuşulurken yani söyledikleri şey şuydu. Neyi nasıl yapmak istiyorsan öyle yapacaksın. Yani neyi nasıl yapmak istiyorsan bir insan daha ne ister ki? Şöyle şöyle yapsam da mı? Tabii hocam sen istiyorsan <laughs> olsun diye. Ben bunu çok önemsiyorum, akademik özgürlüğü. Yani bazıları mesela benim kitaplarıma diyor ki müfredat dışı şeyler var. Evet var. Binde iki, binde birdir. Ya bir insan okuyanın işine yaramayacağı veya kitabın satışını negatif etkileyeceği şeyi bile bile kitaba koyar mı?
Demek ki bir fayda görmüşüz ki, yani müfredatta olmasa bile onu biliyorsan eğer müfredattaki soruyu daha kolay çözersin, daha hızlı çözersin, daha iyi anlarsın.
Zaten sizin meşhur bir lafınız var.
Yani onlar onun için var hocam.
Müfredattan neyi çıkardılarsa o en kıymetlisidir.
<laughs> Ee, yani gerçekten şans mıdır bilmem ama hep öyle. Mesela bir modül aritmetik nasıl olmaz?
Bir L'Hopital niye olmaz?
Çıkarırlar. Değil mi? L'Hopital niye olmaz?
Bir Stewart niye olmaz? Yani bunlar neden olmaz?
Aynen öyle. Stewart dediğin şey, onu bildiğin takdirde kenar ortay teoremini bilmesen olur. İç açıortay teoremini bilmesen olur. Dış açıortay teoremini, yükseklik teoremini bilmesen olur. Bir kesen üçe yedi oranda bölüyorsa uzunluğu bilmesen olur. Yani bunu çıkarıyorlar, o zaman şu yirmi şeyi ezberlemeye mahkum kalıyor. Halbuki illa bir şeyi çıkaracaksan bunları çıkar, bir tane şeyi bilelim. Yok yani ben gerçekten çözemedim. Hangi matematikle bu hareketi yapıyorlar?
Burada anlattıklarınız sizin için ne derece önemli? Yani sizin evet kendi bir <clears throat> video platformunuz da var, kapalı bir platform ama buna rağmen gelip üç dört beşte oldunuz.
Evet. O ya biraz aslında beni geriye götürdü, şöyle diyeyim.
Neden diyelim?
Ben ilk paramı özel derste aldım. Hatta matematik bile değil. İşte otobüs duraklarını ODTÜ'de okurken ilan asardık ODTÜ'den matematik dersi diye. Sabahına bir hanımefendi aradı. Dedi ODTÜ'lüyse İngilizce biliyordu. sekiz yaşındaki çocuğuna İngilizce dersi aldırdı. Ondan sonra çok sevdiler. Hemen işte teyzesinin çocuğu da aldı. Mahalle arkadaşları falan derken olay matematiğe döndü. Tamamen ben yani mesleğim haline geldi özel ders. Ondan sonra yalnız o kadar arttı ki öğrenci sayım. Artık ikişerli ikişerli vermeye başladım. Yani süre yetmeyince üçerli oldu, dörderli oldu. on on beş sene öyle gitti. Ama nihayetinde yıl sonunda bakıyorsun seksen kişiyi etki edebilmişsin. Bazen yüz kişiye. Ama derken matematik köyünü kurdu ya Ali Hoca. Dedi Mustafa sen de ders vereceksin. Hocam dedim ben daha üç kişiden fazla kişiye ders vermemişim. Ben nasıl otuz kişiye dedim ders veremem ben. Hiçbir sınıf tecrübem yok. Sağ olsun. Ya bir kişi ders verecekse Mustafa sen olacaksın dedi. O Matematik Köyü dergisine yolladığım yazılardan falan filan sohbetimiz, ya muhabbetimiz iyidir. Derken başladık öyle. O otuz elli oldu, altmış oldu, seksen oldu, yüz oldu, yüz yirmi kişiye ders verir oldum birden. Her şey iyi güzel derken ama orada da şöyle bir sıkıntı var. Daha önceden özel derste bir senede lise matematiğin her yerine değiniyordum. Şimdi Matematik Köyü'nde iki haftalık program spesifik bir şey anlatıyor. Mesela trigonometri programı, limit türev integral, ne bileyim üçgenler. Bu sefer de A'dan Z'ye bir öğrenciyi yetiştirememenin eksikliği hissetmeye başladım. Özlemini duymaya başladım daha doğrusu. Sonra sevgili Haluk Memili bir gün bir dersimden bir kesit Heron formülünün kanıtını yaptı. İzin alarak onu çekti. Kendi kanalına koydu. Ya yalan olmasın bir iki haftada beş yüz bin izlendi. Ya diyoruz biz burada senelerdir emek ediyoruz. Ancak sesimizi sekiz yüz kişi duyuyor, bin kişi duyuyor. Ya on beş dakikada on beş dakikalık bir video ki on beş dakikada yoktu. beş yüz bin kişi izlemiş. Ya o etkileşimin gücünü fark etti. Sonra bu üç dört beşten böyle bir şey gelince proje, Ya baktım ki üç dört beşin kalitesini ve yaygınlığını biliyoruz. Yani dedim o zaman sesimiz demek ki yüz binlere gidecek. Ve hocam ama şöyle yapmalısın da demediler. Neyi nasıl yapmak istiyorsan öyle yap dediler. E bir de baktım benim kendi imkanlarımla yaptığım YouTube videolarıyla hiç alakası yok. Her şey en kalitelisi, en profesyoneli. Dedim bu işte olmalıyım. En azından yani geleceği düşününce yeterince uzak gelecekte ben olmayacağım değil mi? Hiçbirimiz yeterince uzak gelecekte olmayacağız. Ama biz yokken bile sesimiz duyulacak. Yani o beni çok etkiledi. Yani bugün nasıl Öklid'i, Pisagor'u konuşuyorsak üç bin yıl sonra. Tamam üç bin yıl sonra olmasın ama elli yıl sonra bile ben e, kitaplarımın da okutulacağını, üç dört beşe yaptığımız hizmetlerin tekrar izleneceğini, okunacağını bunu düşünmek belki hani insan egosunu okşuyor ama Allah var biz de yaptığımız işleri seviyoruz yani çünkü çok emek verdik. Öyle körü körüne de değil. Gençliğimizi verdik açıkçası. Hani bizim kitlemiz de farklı. Hani bizim ben tam olarak hani üç dört beş insanlar sınava hazırlanırken kullanacağı güzel kaynaklar üretiyor ama ben şahsen kendimi bir insanı sınava hazırlayan biri olarak konumlandırmıyorum. Ama yaptığımız iş ona fayda sağlıyor mu? Hem de fazlasıyla. Yani üç dört beşin hitap ettiği kesimle benimki farklıydı. İkisini buluşturmak, ikisine de sesimizi duyurma şeyini gördüm, imkanını. Çok da mutluyum açıkçası.
Peki bunun bağlamında bir soru sorayım. Öğrenciler üç dört beşten faydalanabilecek mi? Başarıları artabilecek mi? Ee, bir şeylerin, evet, üç dört beş All Star'dan nasıl bir değişimleri olacak?
üç dört beş derken All Star'ı mı kastediyorsun? Ha. Başarıyı getirecek şey ne üç dört beş ne All Star projesi. Kişinin kendisi. Yani şöyle düşün, zayıflamak istiyorsun, şişmansın benim gibi. Yani gittin spor salonuna, fitness salonuna yazıldın. Yani oraya kaydolmak seni zayıflatmayacak. Her gün oraya gidip antrenörünün söylediği şeyleri yaptığın zaman o gerçekleşecek değil mi?
Kesinlikle.
Ya dolayısıyla ben üç dört beş kitabını aldım ya da All Star projesini satın aldım. E yani vakit ayırmazsan, doğru emeği sarf etmezsen değil mi? üç dört beş All Star değil. Hiçbir şey sana fayda sağlayamaz ki. Ama sen emek verdiğinde şu sana bir katkı sunabilir, bu üç, bu beş, bu on. Bana göre üç dört beş All Star öyle bir proje. Hani derler ya benim hakkımda ne düşünürsen öyle şeyler de yazar dükkanlarda, Allah sana on katını versin diye.
Evet, eskilerin çok meşhur lafıdır.
Yani All Star, evet tabii canım. All Star bir gelirsen sana on gelir. Şu önemli ama sıfır gelirsen de on katı sıfır, o da sıfır gelir sana. Yani üç dört beşin kendinde değil o başarı şeyi. Kişinin kendinde ama en çok yardımcı olacak şeylerin başında görüyorum şu an için.
Evet, şimdi ben biraz sizin özelinizi soru sormak istiyorum üstadım. Sizin birçok ortamda, özellikle videolarda çok kullandığınız bir, artık ben slogan diyorum buna. Matematik zeka ile yapılmaz, tanımlarla yapılır sloganınız var.
Ha, aynen. Gerçekten öyle.
Burada ne demek istediğiniz biraz daha açarsanız.
Ben şeyden de anlıyorum. Yani ne iş yapıyorsun deyince matematikçiyim. Oo, sanki her şey elimizden gelirmiş gibi öyle bir tepkiyle. Yani matematiği sadece zeki kişiler yapıyor sanıyorlar. Gerçekten alakası yok ya. Çünkü abi zekanla o kavram hakkında hiçbir şey bilmiyorsan onun tanımını bulamazsın ki, değil mi?
Evet.
Mesela ben bazen soruyorum abi manifold nedir? Bir yere bakmadan cevapla diyorum çocuklara. Manifold ne diyorlar? İşte ben de onu soruyorum <laughs> diyorum yani.
Einstein kadar zekan olsun abi, düşüne düşüne bulamazsın. Ama manifoldun ne olduğunu anlatan bir cümleyi önüne koysalar, ha böyleyse şöyledir gibi bir çıkarım yapma imkanı oluyor. Yani olay, abi olay evet ve hani matematikte ezber yok diyorlar ya, o küllen yalan.
Yani tanımını koyarlarsa
Hadi çarpım tablosunu ezberlemeden geç bakayım ilkokul ikiye. Gerçekten öyle abi, matematikte ezber vardır.
bu, bu biraz otuz sene önce kaldı gibi. Şu an çok... <laughs>
Ama orada da vardı.
Evet.
Hayır şeyinde de hocam, üniversite sonda da olsan matematikte tanım dediğin şey ezberlenir ki.
Kesinlikle.
Ha, ama böyle papağan gibi ezberlemek değil de tamam tanım böyle de niye böyle?
Kullana kullana.
Tanımda şu kelimeyi çıkarırsak nerede arıza çıkarır? O tanımı sorguladıkça matematik öğreniyor. Soru çözdükçe değil, soru sordukça. Soru sordukça, onun cevabının peşine düştükçe öğrendiğim bir şey bu.
Hı.
Ama günümüz öğrenciler, işte bugün üç yüz soru çözdüm, beş yüz soru. Yani soruyor musun kendine bugün kaç soru sordum diye? Hep kaç soru çözdüklerini sayıyorlar.
Evet.
Halbuki dünyayı geliştiren şey sorulan yeni sorular. Onlara çözüm buldukça, ama ortada soru yoksa çözüm olmayacaktı. Her şey soruyla başlıyor hocam.
Şimdi bunun bağlamında matematiğin olmazsa olmazları nelerdir diyebiliriz hocam?
Tanım da ben bekliyorsun. Evet tanım ama <laughs> ama şöyle bir şey var hocam.
Sadece tanım yeterli olur mu?
İşte tamam, işte o gerek ama yeter değil, yeter değil. Ya şöyle düşün, bir matematik, geometri bir oyun olarak. Yani mesela iki artı ikiyi üç diye değil <laughs> zaten işte dört diye değil de üç diye göster.
Beş yap.
Matematik çökmez ama başka bir matematik olur. Ama akla en yatkın olanı seçmişiz biz. Yani şu iki noktayı birleştiren doğru parçasını aradaki en kısa mesafe olarak tanımlamışız. Bu Allah kelamı değil ki. Evet biz böyle tanımlamışız ama akla en yatkın olanı değil mi? Yani şu elbette şundan uzundur değil mi?
Evet.
Ama bu kanıtlanamaz aksiyomlar. Yani öğrencilerin de öğretmenlerin de çoğu bu oyunun kurallarını pas geçiyor.
Evet.
Einstein'ın bir lafı var ya, benim geometri kitabımın başında da yazdı. Önce oyunun kurallarını öğreneceksin, sonra iyi oynamayı. Kuralları bilmeden iyi oynamaya çalışanlar var. Ben o noktada uyarıda bulunuyorum gençlere. Yani yaptığınız her işlemi deştiğinde, hocam ben bunu kanıtladık ama o kanıtta bir şey daha kullandık. Onu da kanıtlamak gerekmez mi? Tabii ki. Onu kanıtlarken başka bir şeyi, onu değil mi, bu bir yere dayanacak. İşte o sorgulamadan kabul ettiğimiz şeye aksiyom diyorum. Her şey aslında onla başlıyor.
E bütün teoremleri buradan ispatlıyoruz.
Tabii tabii. Tabii ki.
Matematik üzerine çok güzel konuştuk. Şimdi üç dört beş yayınları daha önceden de evet soru bankaları vardı. Sizin sosyal medyada bir konuşmanızdan alıntı yapılarak soru bankalarına karşı mısın hocam?
Vay hocam, tahmin ettim. Ay. Şimdi ben böyle bir laf ettim mi? Ettim. Ama sen yanlış anlamışsan ben ne yapayım? Ben soru bankalarına karşı değilim Mesut Hocam. Soru bankalarının kullanılma yerine karşıyım. Mesela Facebook'ta şöyle cümleler görüyorum, çok garipsiyorum. Atıyorum. Ya üslü sayılarım çok zayıf veya hiç bilmiyorum hangi soru bankasını öneriyor. Yani hastalığı var ama reçeteyi kendi yazıyor. Yani onun hastalığını bir soru bankası çözer de hangisi?
Yani ya, ya yanlışsa ya soru bankası değilse benim ilacım demiyor bile. Bana göre önce konuyu tam öğrenmelisin. İyi anlatımlı bir konu kitabından. Tanımlarıyla, aksiyonlarıyla, teoremleriyle, kanıtlarıyla, yorumlarıyla tam ben anladım bu konuyu. Ama bir eksik yerim kalmış mı acaba? Veya sınavda çok değişik bir soru gelebilir. Ben mümkün olduğunca çok fazla soru tipi göreyim diyenler.
Değişik soru tarzı.
Evet, boyundan fazla soru bankası çözmeli. Ama bir konuyu hiç bilmiyorsan öğrenmek için soru bankasıyla başlanmaz. Ben çoğu zaman derim soru bankası paçavradır. Ama ne zaman? İşte dediğim gibi oradan öğrenmeye çalıştığında paçavra. Ama sen o konu hakkında biraz araştırma yaptıktan sonra da soru bankasından daha çok sana faydalı olacak bir şey yoktur. İnşallah bu kez anlatabilmişimdir. Ee, yani, yani hocam hem soru bankasına karşısınız hem soru bankası çıkarıyorsunuz.
Ben çok iyi anladım. Umarım herkes anlamıştır.
Tekrar tekrar söylüyorum. Ben zamanına
üç dört beş All Star'da sizin videolarınızı izleyenler de göreceklerdir. Ben de izlemiş biri olaraktan e, bu soruyu sormak istedim.
kara tahtayı özlemişler.
<laughs> Hiç tebeşir fırlattınız mı?
Vallahi bilardo topu.
<laughs> Birkaç kere niyetlendiniz. <laughs>
<laughs> Ya vallahi fırlattım. Ya şakayla tabii de fırlattım ama bazen gerçekten fırlatma ihtiyacı duyuyorsun yani. E, o eğlence için. Yani yoksa tabii ki kötü niyetle değil ama.
Kesinlikle, kesinlikle. Son olarak da bu videolar bittikten sonra ekstrasında bu projeye de yapmak istedikleriniz, düşünceleriniz nelerdir hocam?
Hocam vallahi Allah ömür verirse üç dört beş de bizden memnunsa, izin verirse diyelim. Ben ömrümün sonuna kadar üç dört beş için çalışırım. Aslında üç dört beş için çalışmak, halk için çalışmak gibi bir şey. Öyle büyük bir proje. Şöyle hocam, şu ana kadar ne yaptık? Aslında lise düzeyindeki matematik ve geometri kanıtlarıyla anlattık. E, hatırlarsan A Y T için şöyle orta üst düzey bir sorulardan, ya az değil, dört yüz kırk iki tane mi ne video olmuş o şimdilik. Peki bunun üstüne ne koyacağız? Olimpiyat düzeyi soruları da koyacağız. Hatta belki haddimizi aşarak meslektaşlarımızın birbirine e, ama böyle şeyler de varmış, şunu da derste versek ne güzel olur dediği, tek böyle benim aklımdan çıkan değil. Bu projedeki ve çevremizde tanıdığımız onlarca matematik hocasının hepsi hepimizin birden eğitileceği diyeyim. Yanlış anlaşılmasın. Böyle projelerde yani aklımıza ne gelirse zaten üç dört beş tabii hocam, buyurun hocam, ne isterseniz hocam diyor. E ben de Allah var seve seve, yani bir iş yerinde değil ailedeyim, bunu canı gönülden hissediyorum. Öyle hocam, inşallah çok daha güzel şeylere imza atacağız.
Ee, İnşallah üstadım. Ee, ben de bunları direkt izleme fırsatı buldum. Çok dört beş All Star projesini ee, evet, onu da yaptınız.
Evet. Ama sonunda mikrofonu önüne koydurdum hocam.
Teşekkür ediyorum.
<laughs>
Siz bizim değerlimizsiniz, kıymetlimizsiniz. Ee, çok değerlisiniz. Her şeyiniz şu an arşivleniyor, saklanıyor titizlikle ve bundan sonraki her türlü projede biz elimizden geleni yapmaya her zaman hazırız.
Ben de hocam.
Ailemizde birlikte olmak çok güzel. üç dört beş All Star projesinde sizle birlikte olmak çok güzel.
Aynı zamanda tü, neredeyse bizden çok emek veren, işte yönetmeniydi, kameramanıydı, çaycısıydı, aşçısıydı. Ya herkese ya canı gönülden, yürekten teşekkür ediyorum hocam huzurunda.
Ben de teşekkür ediyorum bütün üç dört beş ailesine ve Mustafa Yağcı hocam size de üstadım bu güzel sohbet için.
Sağ olasın. Ben teşekkür ederim. Tüm öğrencilere de selam yollayalım buradan.
Görüşürüz. Evet, hepsine çok selamlar.
Ee, evet, videolarda görüşmek üzere.
<laughs> Aynen öyle.
Aynen öyle. Kaldığımız yerden devam.